Evet, bir sonraki videomuza tekrardan hoş geldiniz diyelim. Yine hemen maçımızı aratalım. Mavi Sky Blue tarzı mı şu mu? Şu biraz daha sanki tatlı duruyor ya. Lastiklerde küçük bir ayarlama yapayım dedim şöyle bir. <clears throat> Baktım iki, iki arabanın renginin lastiklerinde de aynı şey yapıyorum. Dedim biraz şöyle göz zevkimiz bir kendine gelsin. Bir de ben eğitimde niye bu haritadayım acaba ya? Hiç başka şey yok mu? Kaleleri en aptal olan şey yani. En alışmamam gereken yerde oynuyorum. Orada alıştırma yapmak kötü. Vurduğunuz toplar kale arkasına falan gidiyor. Yanlış alıştırma yapıyorsun. Dedik ve eskiden benim çok sevdiğim yanları yüksek ama artık düz olan bir sahaya geldik. Eskiden oynayanlar, yani ilk zamanlarında çıktığı zamandan beri oynayanlar varsa böyle, bu harita eskiden şeydi. Yanları yukarıdaydı böyle. Hatta şeyde var diye biliyorum. Böyle diğer farklı oyun modlarında mı eğitim kısmında falan var diye biliyorum. Yanları yüksekti böyle, yandan dribble'a falan çıkarken seken toplarda falan aşırı zorlanıyorduk. Gerçekten çok ilginç bir haritaydı. Birçok insan o haritadan nefret ederdi ama benim çok hoşuma giderdi böyle yani. Çok kafa karıştırıcı ve hesap kitap zor yapılan bir haritaydı. Şimdi o haritayı değiştirdiler, artık dümdüz düz harita yaptılar. Tokyo'ydu. Buranın da ismi hala Tokyo mu bilmiyorum. İlginç ve güzel bir başlangıç yaptık. Fena değil. Haritanın ismi yazıyor mu acaba bu arada ya? Şöyle sunucu E U diye yazıyor. Sunucu yazıyor sadece. Yani eskiden girdiğimizde o haritanın adı Tokyo'ydu. Bu haritayı bilmiyorum. Abi arkadaşlar sanırım şey ya, e, şanssız bir maçlarındalar diye düşünüyorum. Ki- Kickoff'tan ve şeyden gitti yani direkt üç sıfır başladılar. Adamlar için çok kötü oldu bu. Gerçekten çok kötü. Böyle bir oyuna başlamak istemezdim yani. Direkt hani şey olarak, psikolojik olarak çök, çökük başlıyorsun. Ha, çevirebilirler mi? Tabii ki de daha dört buçuk dakika var. O ayrı bir konu. Ama üç, üç buçuk bir maçta çok fazla risk alman gerekiyor. Derken dört oldu. <laughs> Ama yani orada adamın hatası var. Bilmiyorum, belki buslanmış bir kardeşimiz gelmiştir veya belki de ikisi üçü de aynı da olabilir. Ya da ikisi buslanmıştır. Ya da harbiden psikolojisi bozulduğu için Dedim şöyle kesebilir miyim belki diye ama. Evet. Şöyle yaparsam. Vur ona. Adamsın. Sen de vurdun mu gol. K S atmayacağım buna. Bırakacağım. Ben, benim yani bu, bu maç bir şey yapmama gerek bile kalmadı yani. Çok hızlı ve seri bir maç oldu. Yani bu maç bana free, free win gibi bir şey oldu yani resmen. Yani artık ne bileyim şeyler böyle haksız yenildiğimiz bazı hani bize gelen boostlar ve şeyler oluyordu ya böyle. Sinir oluyorduk. Onların vebali mi çıkıyor ya da karşıya öyle şeyler yaptı da onun artık hani bize ödülü mü geldi bu maç bilmiyorum ama gerçekten yapacak bir şey yok. Ya arkadaşın devam etmesi de çok şey. Hatta şu maçı hani durdurup vakit kaybı yapmasam mı diye bile düşünüyorum. Düşünmüyor değilim. Arkadaş kendine biraz güvendi. Sanırım eskiden Deli Yürek dizisi vardı, onu izlemiş. Ve gaza gelmiş. Ha bizden bir arkadaş ona geçti sanırım. Ayıp olmasın diye. Yani bizi yenilttirmez ama hani çocuğun da canı sıkılmasın diye sanırım. Bize doğru oynayacak yani adam. <clears throat> Şu an eğer biz o adamı sportmenlik dışı hareketten rapor edersek yüksek ihtimal ceza bile alır aslında. Ama yapmaya da gerek yok ya. Yapılabilir ama neyse, adam da ayrıldı zaten. Aslında bizim vaktimizden çaldığı için rapor edebiliriz bu adamı. Çünkü öyle de bir durum var. O adama yardım ettiği için bu sefer diyecek ki A iki iki bak adam da şey yapıyor. Zaten ben bu oyunun zevkine girdim. Kazansam da kaybetsem de bir şey değişmeyecek benim için diyeceğinden bizim için maç uzun uzadıya şey olacaktı. Maçı aldığımız halde nasıl bir alt küme verdiği onu da anlamış değilim. Rütbe sistemi. Tebrik ediyorum seni de Rocket League. Gayet başarılı. Yani son attığım maçları da siz görüyorsunuz. Şu an video dışında maç bu, bu hesabımda şu an atmıyorum. Yani Twitch'e yayına girdiğim zaman diğer ikinci bir hesabım var. Orada da gene şampiyon bir civarında, şampiyon iki civarında olan hesaplarım var. Fazla kasmadan hani yayındayken zaten biraz daha chatle sohbet muhabbet geçtiği için e, hani yüksek bir e, akontla girmek iyi olmuyor. Ya yüksek akont dediğimde hani şampiyon bir, şampiyon iki yüksek akont değil de en azından oynarken biraz fokus atmanız gerekiyor. Şimdi yayındayken bir chat ekranına bakıyorsunuz, cevap veriyorsunuz. Bazen soru soran kardeşlerim oluyor. Onlara bilgi ver, veriyorsunuz. Ya da bir sohbet tadında oluyor böyle. Hani face to face olmasa da interaktif oluyor. O yüzden Biraz daha şey oluyor böyle. Yani ana hesabımı şu an sadece YouTube için kullanıyorum. Sadece YouTube'a video atarken yani arada atabilirim. Yani illa sadece buraya atacağım diye bir şey yok. Canım sıkılır belki atmak isterim. Ama onun da videosunu çekerim zaten. Madem ki beraber izliyoruz, beraber eğleniyoruz. O maçları da beraber atarız. Çok nadir atmayabilirim. Gerçekten böyle hani artık, e, bazı toksikler oluyor böyle o adam oyundan çıkıyor falan, öyle çok dandik dundik bir maç gelir. Hani seyir zevkine bile değmeyecek bir maç olursa belki onları arada bir, bir iki tanesini eleyebilirim. Ama hani biliyorsunuz yenilsem de genelde atıyorum, hani yenilgiyle başlasam da ya da yensem de sonra yenilsem de gene de hani ne oynuyorsak atıyoruz. Oo, şuna vurmam lazımdı bu arada. Oo, ona değmem lazımdı. Allah'tan ki bizimki kesti onu. On sende olsun canım. Benim vuracağım toptan hayır gelmez ona. Dokun. Çok güzel. Güzel oldu. İlk maç da iyi oldu. Bu da iyi gidiyor şu an için, bakalım. Yani adamlar bir sıfır başlamış olsa da. Gerçi üç bire girmişler. Yapacak bir şey yok. üç bire girdi mi genelde biliyorsunuz adamlar sizden bir tık daha avantajlı olma ihtimalleri daha yüksek oluyor. Çünkü adamlar anlaşarak oynuyorlar. Konuşuyorlardır belki. Sen de ben de işte. Ya da kim kimin iyi olduğunu veya kim kimin hata yaptığını bildiği için kimin hangi topa çıkacağını da biliyorlardır. O adam bana geliyor diye mecbur şu şekilde vurmak zorunda kaldım. Yoksa beni patlatmaya gelecekti o arkadaş. Çok güzel. Şöyle. Oo, vursaydı çok iyiydi ona. Şimdi arkadaş ne yapabilir? Sola doğru atacak. O ona vuracak. Eğer ki sert vursaydı güzel bir paslaşma yapacaklardı. İstediklerini yapamadılar. Ama düşünce güzeldi. Adamlar bir team, team play oynamaya çalışıyorlar yani. Şimdi şu gol olabilir mi? Oldu aynen. Dedim dönseydi, e, girecektim eğer pozisyon uygun olsaydı. Çünkü adamlar bayağı bir sıkıntılı pozisyondaydı orada. Birinin zaten şurada beyni yandı. Öteki de atlayınca. Güzel, bir sıfırdan iki bir yaptık. Bu, bu topa ne yapılabilir?
Şöyle yapalım. Biraz önüne gidecek ama yapacak bir şey yok. <clears throat> Güzel. Çok iyi. Oradan seken top iyi sekerse dedim. Bu, bu arkadaş güzel dokundu. Toksik deneyen de var içlerinde. üç v s'nin zaten vazgeçilmezleridir. Biri birazcık eğer oyundan anlamıyorsa biraz daha toksik oynar ki iki arkadaşı daha rahat oynasın diye. Onu geçtik de. Ben şöyle yapayım ona da. Sekerse diyecektim. Kötü sekti. Oo. Ya keserdim. Biraz zor oldu. Hemen şu boost'u almam gerekiyor. Güzel ve easy. Bir gol olacaktı. Yapma. Yapma onu. Yapma onu. Onu, onu yapma. Şurada geçmiştim ama diğer adam şu Realton çok iyi yetişmiş ya. Hızlı dönmüş yani. Ben yetişemez diye düşünmüştüm. Yani benim üstümde kalıp şey olmasa da bizim diğer adam vurur diye düşünmüştüm. Adam helal olsun. Kötü oldu. Şunu bir alalım. O seken topa bizim böyle bir müdahale etmemiz gerekecek. Şimdi o dönerse şöyle tatlı bir bırakış yapacağım ki free bir gol olsun bizimkilere. Ne kadar tatlı bırakış o kadar tatlı bir asist demek. O yüzden şöyle hani minik böyle oraya doğru. Kesebilirlerdi. Gerçi kesselerdi bile ikisi de orada zaten çıkacağı için yüzde seksen yüzde doksan bizimkilerin gene önünde boş kalacaktı. O yüzden öyle değerlendirdim. Çıkalım. Şöyle vurayım diyeceğim. Av- avantajımız oldu. Sıkıntı yok. Bu değecektir. O değmedi. Güzel. Arkamızdaki adamı duyduk. O topu atlamanın bir anlamı yok. Evet. Toxic player. Seni gördük. Şu an üç iki. Dikkat etmemiz gereken bir pozisyondayız. En azından öndeliğimizin avantajını kullanıp e, bir, biraz daha dikkatli, fazla, yani birimiz fazla açılmadan sakin oynarsa bu oyun yüksek ihtimal alırız diye düşünüyorum. Çünkü üç kişi bu oyunu zorlamanın bir anlamı yok artık.
Yani şunu mesela yapmamam gerekiyordu. Az önce söylediğimin ve yaptığımla alakalı hiç alakam yok. Acaba sözümün eri bir insan değil miyim? Neyim ben? Şunu bırakacağım. Şöyle bizim adamı gördüm orada. Bir pas daha çıkarttım ama bizim arkadaki güzel. O da güzel. Gene iyi kesti çocuk. Şöyle direkt kaleye doğru vuralım. Sekerse dedim belki şöyle bir artistik patinaj yapabilir miyiz orada ama iyi vurmuşuz. Vuruşlarımızı biraz daha iyi duruma getirmem lazım zaten. Vuruşlarım eskisi kadar iyi değil. Çünkü ara vererek oynuyorum. Video çekerken oynuyorum. Yayında sadece oynuyorum. Yani normalde önceden trade'le de uğraştığım için sabahtan akşama kadar gerçekten oynardım. Trade yapardım. Boşluk buldum mu girer antrenman yapardım. Bir iki el atardım. Canım sıkıldıkça oynardım. Bu da tabii biraz e, iyi oluyordu bizim için. Evet, güzel bir video daha oldu olmuştur umarım sizler için. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.